Ya Paris'e gittik işte bu Dünya
Of hocam, güzel kaynak.
Ha yakın bir yerde kimse görmeden.
Kupası'na, Mustafa Denizli filan Eyfel'in orada yayın yapıyoruz TRT'ye.
Kimse görmeden. Ha.
Yayın bitti. Ben şehrin bir tarafına gideceğim.
Kimse görmeden. Allah muhafaza, aman aman ayla mayla geçiyor.
Ormanın içinden her taraf ağaçlık abi.
Ha.
Gideceğim. Ya affedersin, ufak ihtiyacım geldi.
O tarafa, o tarafa ha.
Çişim geldi. Gideceğim.
Hı hı.
Baktım orman yani, kimse yok. Ben durdum bir ağacın dibine.
Kimse görmeden diyorsun.
Kimse yok. Abi oradan bir adam koptu ha.
Ne zor bir şeymiş ya.
100 metre ileriden herif koşa koşa bana geliyor.
Ama öyle işanan olur be.
Evet.
Anam şimdi tutsam tutamıyorum. Yarıda kesemem durumu. Bu bana gelecek, çakacak filan dedim, anlıyor musun?
Nasıl olacak su gibi ya?
Ya adam koştu koştu koştu.
Ben öyle şey görmedim hiç.
Evet.
Öyle işemek.
Geldi 2 metre yanında durdu.
Sen gördün mü ya?
Yanıma çıkarttı, o da işemeye başladı.
Hocam.
Lan niye koşuyorsun lan yanıma, orada işesene.
Zaten bu ara popüler bir video var kimse görmeden diye.
Ha yakın bir yerde kimse görmeden.
Onun üstüne.
Kimse görmeden. Kimse görmeden.
Ya inanamadım.
Ha?
Lan niye koşuyorsun yanıma geliyorsun? Orada işini hallet.
Kimse görmeden.
Peki.
Allah muhafaza, aman aman
Orman, kimse yok lan.
O zaman biz de mola verelim.
Korktum ben de ya, yarıda kalacağım diye.
ayla mayla geçiyor. Ha?
Öldüm ya,
O tarafa, o
Neyse.
neyse ya.
tarafa ha.
Nereden geldi aklıma oğlum?
Geçmiş olsun.
Nereden getirdin ya hocam?
<laughs> Peki Paris deyince anılar canlanıyor.
Oo.
Peki o
Hı. Ne zor bir şeymiş ya.
O ne ya?
Ama öyle işanan olur be.